Lenovo Ideapad Slim üç teknik özelliklerinden başlayalım. Intel Core i yedi on üç altı yüz yirmi H işlemcisi, on altı gigabayt RAM ve bir terabayt M iki S S D'ye sahip bir iş bilgisayarı. RAM ve depolama gayet yeterli, akıcılık ve hız bakımından özellikleri gayet güzel, ince bir tasarımı var ve yaklaşık bir nokta altmış sekiz kilogram hafif bir, e, bilgisayar olmuş. İşlemcisi normal durumda üç nokta altı gigahertz bir performans veriyor. Artırılmış performansta ise dört nokta gigahertz'e kadar performans sağlayabiliyor. Ekran kartı bulunmamakta. Intel U H D Graphics işlemcinin sanal ekran kartını kullanıyor. İşte bu bir iş bilgisayarı. Fotoğraf düzenleme, ofis programları, Photoshop gibi uygulamaları rahat ve hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz ve F H D Plus altmış hertz bir ekrana sahip gayet güzel bir ekranı var. İki tane U S B çıkışı, bir tane H D M I, bir tane S D kart girişi ve bir tane jack girişi bulunuyor. Evet, pile gelecek olursak on beş dakikada yaklaşık iki saatlik bir kullanım sağlayabiliyor. Tam dolu şarj ile yaklaşık üç dört saatlik bir pil ömrü var. Bu, e, kullanıma göre değişkenlik gösterebilir tabi. altmış beş wattlık bir şarj adaptörü ile geliyor. Klavye aydınlatmasını kontrol etmek için F N ve Space tuşuna basarak ayarlayabilirsiniz. yedi yüz yirmi p iki mikrofonlu bir kameraya sahip. Kamera koruması da mevcut. Kutu içerisinde sadece şarj adaptörü ve laptop olarak geliyor. iki yıl garantili bir üründür. on dokuz Kasım iki bin yirmi beş fiyatı şu an yirmi dokuz bin T L civarında. Fiyat performans bir ürün. Ee, çok ağır işler yapmayacak. Ofis programlarını kullan-, kullanayım işte. Photoshop edit yapayım derseniz bu bilgisayar yani tam size göre güncel bir, e, laptop. Ee, eğer yani üç dört yıl sonra RAM ve depolama yetersiz kalırsa, e, bunları artırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Unuttuğum bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine aynı şekilde sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlarda tartışabiliriz. Bu Lenovo laptopu olduğunca kısa anlatmak isterim. Ee, sizi yormayacak şekilde, tüm özelliklerini söyleyecek şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.